Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor şarkısını şu videonun başlangıcına o kadar çok koymak istedim ki ama telif sıkıntısı benim elimi kolumu bağlıyor, tabii ki de koyamadım. Fenerbahçe taraftarların gerçekten bitmeyen bir çilesi ve büyük bir şanssızlığı bu. Ne yapılırsa yapılsın, yönetimler değişsin, futbolcular değişsin, antrenörler değişsin, başarı bir türlü gelmiyor. Fenerbahçe taraftarı kesinlikle ve kesinlikle bundan daha fazlasını bekliyor ve burada da futbolculara çok büyük bir iş düşüyor. En son iki bin on üç iki bin on dört sezonunda şampiyon olan ve tam yedi sezondur şampiyonluğa hasret kalan Fenerbahçe'de başarısızlık artık kronik bir sorun haline geldi. Ezeli rakiplerine karşı tüm üstünlüğünü ve galibiyet serilerini kaybeden Fenerbahçe artık tutunacak hiçbir psikolojik güce sahip değil. Bu senede hedeflerinden uzak kalan Fenerbahçe'de hata kimde? Başarısızlığın sebebi neler? Fenerbahçe neden bu sene şampiyon olamadı? Ali Koç gerçekten suçlu mu? Ali Koç neler yapmalı? Hepsi ve daha fazlası bu videoda sizlerle olacak. Süper Lig'de bu sezona en iddialı şekilde başlayan takım Fenerbahçe'ydi. Peki neden? Ali Koç üçüncü senesini doldurduğu için artık tecrübeli bir başkan olarak görülüyor ve Süper Lig dinamiklerine de hakim olduğu düşünülüyordu. Takımın başına geçtiğimiz sezon Alanyaspor'un başında rakiplerine sahayı dar eden ve büyük başarılara ulaşan Erol Bulut getirilmişti. Alo ben Emre abin trendini oluşturan futbolcuların abisi Emre Belözoğlu birleştirici unsur olarak sportif direktör olmuştu. Bu sezonda ard arda üçüncü sezonda olduğu gibi transferde elini korkak alıştırmayan Fenerbahçe tam üçüncü kez kadrosunu sil baştan yeniliyordu. Eski yıldızlarını da kadroda tutmayı başaran Fenerbahçe bol rotasyonlu, kalabalık mı kalabalık bir kadro yaratmıştı. E böyle baktığınız zaman da her şey Fenerbahçe'nin lehine geliyordu. Tecrübeli bir başkan, futbolcuların dilinden anlayan bir sportif direktör ve geçtiğimiz sezon hatta Süper Lig'in o dönem en formda antrenörü olarak görülen Erol Bulut. Sezon başında birçok oyuncuyla yollarını ayıran ve kadroyu rahatlatan Fenerbahçe'de sadece Vedat Muriç'in gidişi taraftarları üzmüştü. Ama Muriç'in on sekiz milyon euroya satıldığını öğrenen taraftarlar çabuk teselli olmuştu. Sezon başında savunmaya Marcel Tisserand, Mauricio Lemos, Nazım Sangare, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Filip Novak, orta sahaya Sinan Gümüş, Jose Sosa, Mert Hakan Yandaş, Diego Perotti, Dimitrios Pelkas, hücuma da Enner Valencia, Mame Thiam, Kamil Ademi, Papiss Cisse ve Mbwana Samatta'yı dahil eden Fenerbahçe adeta transferde şov yapmıştır, rakiplerine gözdağı vermiştir. Çünkü artık Ali Koç işini şansa bırakmak istemiyordu. En iyilerinin olduğu bir kadro yaratmak istiyordu. Geçtiğimiz sezon Süper Lig'e damga vuran Filip Novak, Jose Sosa, Caner Erkin, Mert Hakan Yandaş ve Papiss Cisse resmen Fenerbahçe'deydi. Kağıt üstünde herkesin artık Fenerbahçe bu kadroyla bu sene kesin şampiyon olur dediği o sarı lacivert ekip tam on altı tane transfer yapmış ve üç sezonu arda arda kadrosunu sil baştan yenilemişti. Bunun bir hata olduysa, hatta bunun çok büyük bir hata olduysa sezon sonunda anlaşılacaktı. Sezona fırtına gibi başlayan Fenerbahçe ligin ilk yarısında inişli çıkışlı bir performans göstererek devreye lider Beşiktaş'ın iki puan gerisinde ikinci sırada girmiştir.
Devre arasına girildiğinde herkes sıralama olarak daha fazlasını beklerken oynatılan oyun nedeniyle de Erol Bulut'a olan güven azalmaya başlamıştı. Fenerbahçe tahmin edilenden daha kontrollü oynuyor, rakiplerini domine edemiyordu. Adeta Formula bir arabası gibi olan o kadro zaman zaman sahada tofaş esintileri veriyordu. Yetersiz kondisyon, hücumdaki bilinmezlikler, taktiksel istikrarsızlık, hatalı oyuncu değişiklikleri ve baskısız futbol taraftarların sabrını taşırmaya başlamıştı. Fenerbahçe o durumda çareyi yine transfer yapmakta buldu ve kadroya dört oyuncuyu daha dahil etti. Ezeli rakibi Galatasaray'ın alenen istediğini açıkladığı İrfan Can Kahveci'yi transfer eden Fenerbahçe bir de üstüne dünya ünlü Mesut Özil'i kadrosuna kattı. Bu futbolcularla beraber savunmaya Attila Szalai ve sağ kanada Bright Osayi Samuel'i de renklerine bağlayarak scout transferleri de gerçekleştirmişti. İşte şimdi kadro mükemmel hale gelmişti. İki sene önce Fenerbahçelilere böyle bir kadro sözü verseydiniz kimse inanmazdı, imkan dahil vermezdi. İşte Fenerbahçe öyle mükemmel bir kadro kurmuştu. Ama aslında bu kadro hatalı bir kadroydu. Bunun da zaten neden hatalı olduğunu sezon sonunda anlayacaktı. Fenerbahçe'nin daha önce yapması gereken şeyler vardı. Erol Bulut'la olmuyordu. Bunu herkes görüyor. Basın yazıyor. Taraftarlar isyan ediyor ama Ali Koç bir türlü bu durumu kabullenmiyordu. Verilmesi gereken o ayrılık kararı her hafta geç verilirken Fenerbahçe'de her hafta eriyordu. Fenerbahçe kazanmasını kazanıyordu ama rakiplerini hiçbir şekilde domine edemiyordu. Oynanan futbol artık taraftarların sabrını taşırmıştı. Doğal olarak taraftarların da şampiyonluğa olan inancı yavaş yavaş azalmıştı. Hatta imkansız diye düşünmeye başlamışlardı. Ve o hafta Süper Lig'in otuz birinci haftasında Beşiktaş'la bir bir berabere kalan Fenerbahçe haftayı elli dokuz puanlı lider Beşiktaş'ın beş puan gerisinde üçüncü sırada tamamlayınca Erol Bulut'un da kaderi o maçtan sonra çizilmişti. Fenerbahçe'de kalan on haftada takımın başında Erol Bulut olmayacaktı. Yapılması gerekeni geç yaptığı için Fenerbahçe aslında o hafta şampiyonluğu rakiplerine bıraktı. Rakipleri biraz daha güçlü ve fark yaratabilen takımlar olsaydı çok daha erken Fenerbahçe yarıştan kopacaktı. Ama rakiplerinin de sık sık takılması Fenerbahçe'yi hep yarışın içinde bir umut diye soktu. Erol Bulut'un takımdan ayrılmasının ardından Fenerbahçe'de teknik direktörlük görevine o dönem sportif direktörlük yapan Emre Belözoğlu getirilmişti. Aslında kaçınılmaz son da buydu. Ali Koç'un yedek planında Emre Belözoğlu'nu olası bir durumda takımın başına teknik direktör olarak getirmek vardı. Bu senaryo bekleniyordu ama zamanı çok yanlıştı. Son on hafta kala takımı Emre Belözoğlu gibi tecrübesiz bir isme emanet etmek büyük bir riskti. Ne olursa olsun hala şampiyonluk yarışı içinde olan Fenerbahçe'nin başında ligin bitimine son on hafta kala belki de takımın geleceğine damga vuracak bir ismi getirmek başlı başına büyük bir kumardı ve Emre Belözoğlu'nun geleceği için de tehlikeliydi. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin başında on maça çıkarken gelecek için umut vermişti. on maçta iki beraberlik, bir mağlubiyet ve yedi de galibiyet alan Fenerbahçe Aldığı o tek mağlubiyeti yaşamasaydı belki de şampiyon olabilirdi. İşte o mağlubiyetin sebebi de tecrübesizlikti. Emre Belözoğlu'nun tecrübesiz oluşu Fenerbahçe'de büyük bir stres ortamı yaratmış ve Sivasspor karşısında alınan iki birlik mağlubiyet Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında olmaz demiştir. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu eğer ki o maçı kazanmış olsaydı Fenerbahçe tarihinin en erken efsanesi olacaktı belki de. Peki Fenerbahçe neden şampiyon olamadı? Bunun için de çok uzun bir listemiz var. Başkan Ali Koç ve yönetimi saha içindeki sorunlarla uğraşmak yerine sık sık saha dışındaki meselelerle ilgilendi. Kararları geç alan Ali Koç ve yönetimi teknik direktör Erol Bulut'la olmayacağını daha erken farkına varabilirdi. Transfer yapmak her zaman sizi başarıya götürmez. Transfer yapmadan önce doğru ve tecrübeli bir antrenörle anlaşılması gerekiyordu. Fenerbahçe'nin başında belki de yabancı ve tecrübeli bir antrenör olsaydı işler çok daha farklı olabilirdi. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezonlar için daha stabil bir kadroya ve o kadroyu koruyabilmesine ihtiyacı var. Bunu yapabilmek için de doğru bir planlamaya sahip olunması gerekiyor. bin dokuz yüz elli dokuzdan önceki şampiyonlukların sayılması konusu Fenerbahçeliler için haklı bir isyan olsa da sezon devam ederken sık sık bunun gündeme getirilmesi takımı olumsuz yönde etkiledi. Fenerbahçe'de bazı futbolcuların takım içindeki gruplaşması da kenetlenme ve aile olgusunu yaratamadı ve bundan yine zararı Fenerbahçe gördü. Yöneticiler sık sık rakip takımların durumuyla, açıklamalarıyla ve saha içinde yaşadıklarıyla ilgilenerek kendi takımlarıyla ilgilenmeyi unuttu. Yapılan transferlerde sadece isme bakıldı. Kadro uyumu ve taktik planlaması düşünülmedi. Sezon başından beri toplam yirmi bir oyuncuyu Fenerbahçe kadrosuna dahil etti. Bunlardan birisi taraftarın gazına gelinerek alınan über yüksek bütçeli Mesut Özil. Birisi kronik sakat olduğu bilinen Diego Perotti. Diğerlerinin ise büyük çoğunluğu uyumsuz olan futbolcular topluluğu. Yapılan yirmi bir transferden yalnızca Attila Szalai, Nazım Sangare, Dimitrios Pelkas, Osayi Samuel ve Enner Valencia'nın kumaşının tuttuğunu düşünürsek Fenerbahçe bu sezon transferin kazananı yerine kaybedeni oldu. Bu nedenlerin hepsi böyle toplanınca bir sıralı halde de Fenerbahçe'de başarısızlık tabii ki de kaçınılmaz oldu. Madem ki sezonun devamında Emre Belözoğlu ile yola devam edilecekti, neden en başında Emre Belözoğlu takımın başına getirilmedi? Neden ilk Erol Bulut'a şans verildi? Bu gibi sorularda bence Başkan Ali Koç ve yönetimin yanıtlaması gereken sorulardan yalnızca birkaçı. Sezonu üçüncü sırada tamamlayan Fenerbahçe şampiyonluğu da üç puanla kaçırdı. Gelecek sezon UEFA Avrupa Ligi'nde playoff etabında mücadele edecek olan Fenerbahçe'nin gelecek planlaması ve transfer hedefleriyle ilgili videoyu da haftaya kanalımızda bulabilirsiniz. Siz de bu videonun altına Fenerbahçe'nin bu sezon şampiyon olamaması ile ilgili ilk düşündüğünüz nedeni yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.